Ne tavsiye edeceğiz? Bizim geçmişimiz bu misallerle doludur. Ama ben öğretmenlik yaptım, lisede hocalık yaptığım çağlardan, zamanlardan çok iyi hatırlıyorum. Bizim milli eğitimin o zaman maksadı, gayesi bir Fransız hanımefendisi, bir Fransız delikanlısı tipi yetiştirmekti. Hatta öğretmen olarak arkadaşlarla yaptığımız müzakerede ya biz Fransız değiliz ki, biz Türk milletiyiz. Yarın bu çocuklar, bu gençler büyüyecek. Bunlar Fransız bilmem olduğu, yani onların örfünü, adetini sergilediği zaman bunlardan bir şikayet edeceğiz. Nitekim de öyle oldu. Yüksek tahsile liseden sonra giden öğrenciler, arkadaşlarımız, kardeşlerimiz geldiler. Memleketinde annelerine, babalarına isim takmaya başladılar. Efendim annesine koca karı, babasına moruk. Bu neden? Şimdi kendi benliğiyle, kendi örfüyle, adetiyle iftihar edemeyen, etmesini bilmeyen, başkasını taklit eden, başkasının ne bileyim malzemesi haline gelen insanın neticede yapacağı iş budur. Bu bir çatışmaya da vesile olmuştur bir zamanlar. Devamlı surette okuyan insanımızla okumayan insanımızın arasında korkunç bir çatışma olmuştur. Okuyan okumayanı beğenmemiştir. Okuyan okumayanı beğenmediği için okumayan da okuyanı beğenmemiştir. İnsanların birbirini bu şekilde inkar ettiği ikinci bir toplum bilemiyorum var mı, varsa gene bizim toplum olmuştur o zamanlar. Peki efendim çıkar nedir? Çıkar yol nedir? Bizde geçmişte bu medeniyetleri kuran insan tipleri mevcut. Bunlar yaşanmış, ispatlanmış. Bu bizim örfümüzde saklıdır, adetlerimizde saklıdır, geleneklerimizde saklıdır. Dinimizde, maneviyatımızda bunlar mevcuttur. Müşekkel haldedir. Aynısını alacağız, kopya edeceğiz. Yani adapte edeceğiz bugünkü hayatımıza. Bu olduğu zaman o zaman istenilen genci kazandık demektir. Hanımefendimiz de kazanılmıştır, beyefendimiz de kazanılmıştır. Hayır, bunları bulamadık. Biz beyhude gayret sarf ederiz. Bilmeden bir Fransız hayranı, bir İngiliz hayranı, bir Amerikan hayranı. Efendim bunların tekniğini, sanatını almayalım, onu demek istemiyorum. Ruhen onlara adaptasyonunu tamamlamış insan tipleri ortaya çıkar ki ona artık şeklen Türk diyeceğiz. Hakikatte Türk demek biraz belki zor olacaktır. Yani biz kendi öz değerlerimizden hareketle bu insan tipini yetiştirmek durumundayız. Bu kavşağa geldik.
Bence bizi idare eden siyasi irade. Bu hususu çok iyi görmesi ve de değerlendirmesi lazım. Bunu görmediğimiz zaman akıbetimiz kabul etsek de etmesek de meçhuldür. Niye? Çünkü her millet kendi mümessilleriyle, bireyleriyle ayaktadır. Senin birey tiplerin sana ait tipler değil ki. Değil mi? Adeta geçmişte buna casus dendi. Biz casus yetiştiriyoruz kendi olmaz. Evet efendim. Buna da bunu diyebiliriz. Tabii bu da yine siyasi iradenin ve milli eğitimin vazifesidir. Çünkü doruk noktadaki insanları yetiştiren bunlardır. Kanun tekliflerini veren de bunlardır. Şunu bunu yapan hep bütün bunlar yaptığı zaman bu modelleri yetiştiren tarzı ortaya sunduğu zaman sivil kurumları ne bileyim işler hale getirdikleri zaman bu modeller çoğalacak. Değil mi?